Cesur bu dondurman kim yaptı?
Cesur.
Bu benim maminin mi bu?
Maminin.
Bu da bana bana diyor. Mini mini diyor. Bak babana söyle göster güzel olmuş diye. Dondurma yaptık olmuş diye.
Dondurma yaptık baba.
Olmuş diye.
Olmaz. Olmuş.
Olmuş olmuş. Güzel olmuş. Hı hı. Yala yala. Hı hı.
Bak ben de var. Evet. Evet.
<laughs> Kavundan yaptık bunu. Neden yaptık bunu?
Kavun.
Bu bitse yeni yaparız. İki tane daha dolapta var. Bitsin sonra yeni yaparız. Tamam.